Değerli basın emekçileri, bugün on dokuz Ağustos. İki yıl önce bugün Diyarbakır, Van, Mardin Büyükşehir Belediyelerine atanan kayyımlarla uyandık. A K P M H P erkek egemen ittifakı gasp ettiği belediyelerde yine en bilindik pratiği uyguladı ve ilk olarak kadın kazanımlarını hedef aldı. Siyaset alanında kadın merkezlerine, istihdam alanlarından sığınaklara, kadınların yaşamın, yaşama dahil olduğu ve olmak için çözümler bulduğu her alana saldırdı, saldırmaya da maalesef devam ediyor. Yaşamın hiçbir alanında kadın görmeye tahammülü olmayan bu iktidar eş başkanlık sistemimizi suç olarak göstererek belediye eş başkanlarımızı zindanlarda rehin olarak tutmaya devam ediyor. Atadıkları kayyımların yolsuzluk ve usulsüzlükleri resmi belgelerle, sayıştay raporları ile açığa çıkmışken hala bu rejimi sürdürmekte ısrar eden iktidara buradan bir kez daha kadınlar olarak sesleniyoruz. Kayyım rejiminiz değil, demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü yerel yönetimler sistemimiz kazanacak. Ne yaparsanız yapın, eş başkanlık ve eşit temsiliyet ilkelerimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Evet, iktidar bir taraftan kadın düşmanı politikalarıyla kadınları yaşamdan izole etmeye çalışırken bir taraftan da ülke içinde ve dışında savaş ve şiddet politikalarını da sürdürmeye devam ediyor. Kapitalist erkek egemen iktidarın emperyalist hedefleri uğruna yürüttükleri savaş ve şiddet politikaları ile bugün yüzlerce Afgan kadının yaşamı büyük bir tehlike altında. Baskıcı Taliban rejimi karşısında direnen, mücadele eden, seslerini duyurmaya çalışan Afgan kadınlarını, kadınların bu haklı mücadelesinin yanında olduğumuzu buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Bizler erkek iktidarın cinsiyetçi, militarist, kadın düşmanı politikaları karşısında birleşik kadın mücadelemizi büyüterek yeni yaşam inşamızın her bir adımında bütün dünya kadınlarıyla hep beraber yürüyeceğimizin sözünü bir kez daha yenilemek istiyoruz. Savaşsız, sömürüsüz, eşit ve adil bir yaşamı biz kadınlar hep beraber inşa edeceğiz. Çünkü savaş ve şiddetin sonuçlarını en ağır bir biçimde yaşayan kadınlar olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Nitekim bugün ülkede Kürt ve kadın düşmanı düşmanlığı üzerinden yürütülen kirli savaş politikaları kadına karşı şiddeti derinleştirerek kadın yoksuz, yoksulluğunu, işsizliğini artırmaya devam etmektedir. Kadın yoksulluk sebebiyle evlerini, yaşam alanlarını terk etmekte, mevsimlik tarım işçisi yapmak için başka illere gitmek zorunda kalmaktadırlar. Gittikleri yerlerde de her türlü emek sömürüsüne maruz kalan kadınlar iş yükü misliyle artarken kadınlar bir taraftan da şiddetin her türlüsüne maruz bırakılmaktadır. Savaş ve şiddet politikalarıyla iktidarı ayakta tutmaya çalışan A K P M H P erkek egemen ittifakının yaşadığı krizin faturasını başta kadınlar olmak üzere halklara çıkartmak istediğinin hepimiz farkındayız. Evde kal çağrıları yaparken kadınları şiddet ortamına mahkum etmek istediğini, erkeğe bağımlı makul kadın yaratmak istediğinin farkındayız. Pandemi sürecinde Kod yirmi dokuz uygulaması ile ilk işten çıkartılanlar kadınlar, kadınlardı. Kadınların hedef alınmasına göz yumulduğunun, kadınlara dayatılmak ve derinleştirmek istenen yoksulluğun hepimiz farkındayız. Erkek ittifak on dokuz yıllık iktidarı boyunca kadın düşmanı politikalarıyla kadın yoksulluğunu gün be gün besleyip büyüttü. İktidarın kadınlara dayatmak istediği yoksulluğa karşı H D P Kadın Meclisi olarak kadın yoksulluğuna hayır, kadınlar için adalet kampanyamız kapsamında içerisinde milletvekillerimiz, kadın meclis üyelerimiz, ilk kadın meclisimizin bulunduğu heyetlerle Çukurova'da, Adana ve Antakya'da, Marmara'da, Bursa ve Kocaeli'de, yine Malatya ve Mardin'de gerçekleştirdiğimiz kadın buluşmalarında bir kez daha tanıklık, tanıklık ettik. Tarlalarda mevsimlik işçi olarak çalışan kadınlarla buluştuk. Kadın platformları ile bir araya geldik. Süryani kadınları dinledik. Gerçekleştirdiğimiz buluşmalarda kadınlara biz, kadınların bizlere anlattığı yoksulluğu, emek sömürüsünü, güvencesiz iş koşullarını, maruz bırakıldıkları ayrımcılığı buradan bir kez daha kendilerine söz verdiğimiz gibi kamuoyuyla paylaşıyoruz. Kışın soğuktan ve yağmurdan, yazın sıcaktan perişan oluyoruz diyerek isyanını getiren kadınlarla bir araya geldik. Yoksulluk sebebiyle evlerini, yaşam alanlarını terk ederek Şırnak'tan, Urfa'dan, Antep'ten, Mardin'den Adana'ya mevsimlik tarım işçisi olarak gelen, çadırlarda yaşam mücadelesi veren, mevsimlik tarım işçisi olarak biber ve fıstık tarlalarında çalışan kadınlarla bir araya geldik. Kadınlar sabah altıdan akşam on yediye kadar çalışıyor ve sadece ve sadece seksen beş ila yüz T L arasında ücret alabiliyorlar. Birçoğu ne kadar ücret aldığını dahi bilmeden çalışmak zorunda. Bir günlük emeğinin emeğiyle sadece yağ alabilen, aldığı parayla geçinemeyen, yaz kış çadırlarda yaşıyoruz. Kışın soğuktan ve yağmurdan, yazın sıcaktan perişan oluyoruz diyen kadınların yaşadığı bu yoksulluğun sorumlulukları, sorumlularının kendilerine yazlık saraylar inşa eden, tanıdıklarına dört beş maaş bağlayanlar olduğunu hepimiz biliyoruz. Diyorlar ki eğitimde zirve yaptık. Hadi gelin bunun cevabını da on dört yaşında tarlada çalışan kız çocuğu versin kendilerine. Ne kadar ücret aldığımı dahi bilmiyorum. Kardeşlerimle çalışmaya geliyoruz. Bilgisayarım yok, tabletim yok, internet yok, ders alamıyorum. İşte bu cümleler gerçeğin ta kendisidir. Haklı olan, haklı olanın sesi tomarla para döküp inşa ettiğiniz yalıt, yalıtımı iyi saraylarımızın duvarlarını bile aşacak güçtedir. Bursa'da insanlık dışı koşullarda çadır kentlerde yaşayarak tarım işçiliği yapan kadınların sesi olacağımızı buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Kadınlar sabah sekizden akşam yirmiye kadar erkeklerle aynı işi yapmasına rağmen erkeklerden daha düşük ücretlerle çalışmak zorunda kalıyorlar. Kadınlar yol, yemek, elektrik, su faturalarının tamamının kendilerine ait olduğunu belirtiyorlar. Memleketimizde iş olsa buraya neden gelelim diyerek yaşadıkları emek sömürüsüne isyan ediyorlar. Üniversite öğrencileri geçimlerini sağlayamadıkları için Bursa'ya gelip çalışmak zorunda kaldıklarını belirtiyorlar. Günde doksan T L alarak geçimlerini sağlayan kadınlar hiçbir devlet desteği almadıklarını, alamadıklarını ifade ediyorlar. Bakın bizler değil, Bursa'da o çadır kentte yaşamak zorunda olan kadınlar anlatıyor. Su faturası bir lira, bin liradan fazla geliyor. Elektrik faturası otuz çadıra toplam dört bin T L geliyor. Pandemi koşullarında tahtalardan tuvalet, banyo yapılıyor. Tarladan döndükten sonra saatlerce banyo sırası bekliyorlar. on dokuz kişilik bir ailenin sadece bir banyosu var. O da tahtadan. Bir tuvaleti onlarca kişi kullanmak zorunda kalıyor. Çadırların içi yağmur yağdığında çamur içinde kalıyor. Çadır kentin koşullarının iyileştirilmesi için yetkililer tarafından hiçbir girişimde bugüne kadar bulunulmamış ve yine kadınlar anlatıyor. Her sene gelip bize umut vaat ediyorlar. Konteyner yapacağız diyorlar. Hiçbir şey getirmiyorlar. Çocukların eline küçük bir parça oyuncak verip geri gidiyorlar. Devlet bize bakmıyor, ölmeden yaşıyoruz. Çalışan kadınların kurduğu bir bu cümleler bizlere bir kez daha şunu gösteriyor. Bu iktidar kadınlara vaat ettiği yaşam işte tam da bu. Koşulların iyileştirilmesi için il örgütümüz yetkililerle görüşme girişiminde bulunuyor. Bu girişimler maalesef her defasında karşılıksız kalıyor. Bu durum İktidarın koşulları düzeltme gibi bir derdinin olmadığını bir kez daha açığa çıkartmış oluyor. Biliyoruz ki savaş ve şiddet politikalarının sonuçlarını en ağır yaşayanlar kadınlardır. Bunu bir kez daha savaş sebebiyle Kobani'den, Halep'ten, Rakka'dan çıkıp Adana'da çalışmak zorunda kalan, çadırda insanlık dışı koşullarında yaşayan, Malatya'da kayısı bahçelerinde düşük ücretlerle yaşam mücadelesi veren kadınlarla bir araya geldiğimizde gördük. Bu iktidarın mülteci kadınlara reva gördüğü yaşam, kadınların şu cümleleriyle aslında çok açık bir biçimde ortadadır. Savaştan dolayı geldik. sekiz yıldır bu ara burada yaşıyoruz. Ailemizin çoğu Kobani'de. Bizler de çadırda yaşıyoruz. Diğer işçiler yüz T L alırken bizler aracı olduğu için seksen beş T L alıyoruz. Devlet hiçbir destek vermiyor bize. Sigortasız çalışıyoruz. Ülkedeki insanları savaş sanayine harcadığı paralarla yoksulluğa mahkum ederken, savaş sebebiyle ülkesini terk etmek zorunda kalanların emeğini sömüren, onları ucuz ve kayıtsız iş gücü olarak gören zihniyete karşı mülteci kadınların kadınlarla sonuna kadar dayanışacağımızın buradan bir kez daha sözünü veriyoruz. Savaş ve şiddet politikalarına karşı mücadele etmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Evlerinde parça başı iş alan ve emek sömürüsünün en ağırını yaşayan kadınlarla bir araya geldik. Sabahtan akşama kadar bir torba ceviz kırıyorlar, ayıklıyorlar. Bu işi dört kadın birlikte yapmasına rağmen günün sonunda elli T L alarak bunu kendi aralarında paylaşmak zorunda kalıyorlar. Aldıkları parayla iki kilo domates dahi alamadıklarını söyleyen kadınlar, çocuklarına harçlık verebilmek için bu işi yapmak zorunda olduklarını ifade ediyorlar. Fabrika sahipleri gelip cevizleri aldığında tartıyorlar ve tek bir gram eksik çıkması durumunda kendi yevmiyelerinden kesilmiş oluyor. İşte A K P, M H P erkek ittifakının kadınlara dayattığı yoksulluğun resmi Adana'da ceviz e, kırarak ayıklayan kadınların yaşadıklarıdır. Kadınlar evlerde parça başı iş almak zorunda bırakılarak emeğini sömüren bu sistem değil, emeğimizi sahiplenerek mücadelemizi büyüten bizler hep beraber kazanacağız. Adana'da gerçekleştirdiğimiz kadın buluşmasında genç kadınların sesini her yerden duyurmaya devam edeceğiz. Geleceğimizden umutlu değiliz. Ana dilde eğitim istiyoruz. İngilizce, Türkçe öğretiyorlar ama ana dilimizde eğitim almamıza izin verilmiyor. İmam hatiplerde birçok tablet veriliyor ama bizlere tab- ama bizlere bir tablet veriliyor sadece. Yoksulluk sebebiyle okuldan ayrılmak zorunda kalıyoruz. Kürt olduğumuz için okullarda dışlanıyoruz.
Diyen genç kadınlara sözümüzü buradan bir kez daha yeniliyoruz. Dilin sadece sesler bütünü olmadığının iktidar da farkında. Bir dil ait olduğu toplumun kültürünü ve tarih bilincini taşır. Bu yüzden iktidar tekçi anlayışını tehdit olarak gören her dile, her kültüre savaş açmış durumda. Bizler ana dilde eğitim mücadelesini sonuna kadar yürüteceğimizin buradan bir kez daha sözünü veriyoruz. Genç kadınların geleceklerinin karartılmasına, bu kadınlara ayrımcılık yapılmasına göz yummayacağız. Hep birlikte mücadele ederek mutlaka ama mutlaka kazanacağız. Maaşlarımız aynı ancak alım gücümüz düşüyor diyerek yaşam mücadelesi veren kadınların isyanıyız. Adana'dan, Adana'da, Bursa'da sabah sekizden akşam on sekize kadar tekstil atölyelerinde çalışarak çoğu zaman asgari ücretin altında maaş alarak geçinmeye çalışan kadınlarla bir araya geldik. Üniversite öğrencisi genç kadınlar okullarını bırakarak burada çalışmak zorunda kaldıklarını ifade ediyorlardı. Aldıkları ücret geçimlerini sürdürmeye diğer birçok alanda olduğu gibi yetmiyor. Kadınlar pandemi sürecinde korka korka işe geldiklerini belirtiyorlardı. Sadece bir gün dinlenme fırsatı buluyorlar. Dışarıda hayat çok pahalı. Her gün zam yapılıyor. Buna karşılık maaşımız aynı ancak alım gücümüz değişiyor diyen tekstil işçisi kadınlarla dayanışma içerisinde olacağız. Hatay'da Vakıflı Köyü Kadın Kooperatifinde çalışan kadınlar anlatıyor. Burası biz hepimizin umudu. beş kadınla başladık, şimdi otuz beş kadın çalışıyoruz. Yaşadıkları her yerde yetişen ürünlerden tamamen organik reçel ve marmelat üreten kadınlar defne sabunu, zeytinyağı üreterek geçimlerini sağlayan kadınlara ait bu sözler. Kadınlar elde ettikleri gelirle hem kadınlara hem öğrencilere destek oluyorlar. Kadın çalışanlar emeklerini yok sayan, kadınları üretim alanının dışına itmek isteyen erkek egemen iktidara karşı kadın gücüyle ve dayanışmasıyla yaşamlarını idame ettiriyorlar. Buradan bir kez daha Vakıflı Köyü Kadın Kooperatifinde çalışan kadınlara selamlarımızı ve dayanışma duygularımızı iletiyoruz. Bu kadınlar ayrıca son Ermeni köyünde kimliklerinin de yaşatmanın mücadelesini vermeye devam ediyorlar. Sanatın sesini kısmak isteyenlere karşı sanatın ve sanatçının yanında olmaya devam edeceğiz.
İstanbul'da kadın sanatçılarla bir araya gelerek yaşadıkları sorunları dinledik. Kadın sanatçılar pandemi süreciyle birlikte sanatını icra edemediklerini, hem üretemediklerini hem de geçinemediklerini belirtiyorlar. Kısıtlamalarla birlikte müzik ve eğlence sektörü adeta iktidar tarafından hedef haline getirildi. Sanatçılar yaşadıkları sorunları şu şekilde ifade ediyorlar. Şarkı söylüyorum, işe çağrılıyorum ama mekan sahipleri ya da organizatörler çıplak sözle söylememi istiyorlar. Yanımda grubumu ya da gitaristimi istemiyorlar. Çünkü bunların gelmesi demek ya onların ekstra ödeme yapması demek. Bir tiyatro sanatçısı ise yaşadığı ayrımcılığı şu şekilde anlatıyor. Benim ana dilim Kürtçe. Tiyatromuzu Kürtçe yaptığımız için oyunlarımızın sahnelenmesi yasaklandı. Buna rağmen direnerek kendi ana dilimizde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Pandemi sürecinde tam tiyatroların tümü kapatıldı ve tiyatro sanatçılarına hiçbir biçimde bu süreçte destek verilmedi. Sanat düşmanı bu iktidarın sanatın ve sanatçının sesini kısmasına izin vermeyeceğiz. Sokak sanatçısı, tiyatro sanatçısı, müzisyen kadınlarla dayanışma içerisinde olmaya devam edeceğimizi de bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Kocaeli'de Hereke'de kadın mücadelesi ve dayanışmasının önemi üzerine kadınlarla bir araya gelip konuştuk. Geçti, gerçekleştiğimiz buluşmada kadınlar pandemi süreciyle birlikte derin bir yoksulluk yaşadıklarını her yerde olduğu gibi ifade ettiler. Özellikle eşleri çalışan kadınlar bu süreçte kendilerinin zaten çalışamadığını, bir de eşlerinin işten çıkartılmasıyla birlikte daha derin bir yoksulluğa mahkum edildiklerini defalarca vurguladılar. Geçtiğimiz, gerçekleştirdiğimiz buluşmada kadınlar evde parça başı çorap işi aldıklarını belirttiler. Çorap fabrikasından aldıkları çorapları bir düzinesini on beş dakikada yapan kadınlar, düzine başına bir lira kırk kuruş kazanan kadınlar, bir lira kırk kuruş değerli arkadaşlar. Kadınların emeklerinin nasıl sömürüldüğünü onların ağızlarından dinledik. Kadın emeğinin yok sayılmasına, sömürülmesine karşı hep birlikte mücadele edeceğiz ve emeğimize sahip çıkmaktan asla ama asla vazgeçmeyeceğiz. Buradan bir kez daha Kocaeli Hereke'de yaşayan kadınlara kucak dolusu selam ve sevgilerimizi gönderiyor, dayanışma duygularımızı iletiyoruz. Adana'da, Bursa'da, İskenderun'da, Antakya'da kadın platformlarıyla bir araya gelerek hep beraber kadın yoksulluğuna hayır, kadınlar için adalet dedik.
Kendileriyle gerçekleştirdiğimiz her buluşmada kadın yoksulluğuna hayır kampanyasının ne kadar önemli bir çalışma olduğunu vurgulayan Kadın Platformu üyeleri, kadın yoksulluğuna karşı hep beraber mücadele edeceğimizin sözünü ver, yineledik. İktidarın kadın düşmanı politikalarına karşı birleşik kadın mücadele yürü, mücadelesi yürütmemiz gerektiğini bir kez daha vurgulamış olduk. Görüşmelerde özellikle M S hastası yakınları, çocukları olan kadınların yaşadıkları sorunları dinledik. M S hastalarının ilaçlarını alamadıklarını, devletin bu konuda hiçbir destek sunmadığını, tam tersine ayrımcı uygulamalar ile karşı karşıya olduklarını belirten kadınların sesini buradan bir kez daha iktidara duyurumu duyuruyoruz. M S hastalarının, S M A hastalarının tedavilerinin yapılması, ilaçlarının temin edilmesi bu iktidarın sorumluluğundadır. Yine platform üyesi, üniversiteli genç kadınların sesi isyanını buradan bir kez daha duyuruyoruz. Üniversiteli kadınlardan beşinden üçü işsiz. Üniversiteli kadınlar okurken yüz, yoksulluk sebebiyle çalışmak zorunda kalıyorlar. Okulu bitiren genç kadınlar bir yandan işsizlik ile karşı karşıya kalırken diğer yandan öğrenim kredisini ödeyemedikleri için cezai yaptırımlara maruz kalıyorlar. Üniversiteli genç kadınların yaşadıkları sorunlar karşısında mücadele etmeye, onlarla dayanışma içerisinde olmaya devam edeceğiz. Şu çok iyi bilinmelidir ki üniversiteli genç kadınların kadın düşmanı bu iktidardan hiçbir beklentisi yoktur, kalmamıştır. Kadın mücadelesi ve dayanışması ile genç kadınların emeklerinin sömürülmesine, işsiz bırakılmasına karşı biz kadınlar hep beraber mücadele edeceğiz. Malatya'da, Doğanşehir'de, tütün tarlalarında, Kürecik'te, kayısı bahçelerinde, Mardin'in Kızıltepe'de tarlada çalışan kadınların sesini buradan iktidara bir kez daha duyuruyoruz. Çaresizliğimizle baş başayız. İktidar tütün politikalarıyla kazancımıza göz dikti. Tütünlerimiz elimizde kalsın istiyor. Kooperatifimiz olsa tütünlerimizi çok rahat satabiliriz diyen tütün üreticisi kadınların talebini buradan bir kez daha duyuruyoruz. Günlük yüz T L alarak yaşamını idame ettirmeye çalışan, aldığımız para asla yetmiyor. Doğalgaz, elektrik, su. Bir de elden destek verseler kat be kat geri alıyorlar. Ellerim, ellerimizin hali ortada sözleriyle isyanını dile getiren kadınların sesi olacağız. Kürecik'te sabah altıdan yirmiye kadar buğday tarlasında çalışan, çoğu üniversiteli lise öğrencisi genç kadınlara dayatılmak istenen yoksulluk, emek sömürüsüne karşı hep beraber mücadele edeceğiz.
Günlük yüz T L karşılığında kayısı tarlasında çalışan, ilk olarak kayısıları topluyoruz, sonra seriyoruz. On, olunca tekrar topluyoruz. Daha sonra kasalara yerleştiriyoruz, ambarlıyoruz. Çekirdeğini çıkardıktan sonra tekrar seriyoruz. Kuruyunca topluyoruz ve bitiyor. Çadırda kalıyoruz. Aldığımız para yetmiyor. Su, elektrik sorunlu diyerek kadın diyerek koşullarını anlatan kadınların emeklerinin sömürülmesine izin vermeyeceğiz. Emeğimizse hep beraber sahip çıkacağız. Okul masraflarını karşılayamadığı için Ceylanpınar'dan Kızıltepe'ye gelerek tarlada çalışmak zorunda kalan, dershane parasını denkleştiremediği için çalışan, çoğu lise ve üniversite öğrencisi olan genç kadınların sesi olmaya devam edeceğiz. Dünyayı kadınlar değiştirecek diyerek mücadele veren Süryani kadınlarla dayanışma içerisinde olacağız. Süryani kadınlar diyor ki, hem halk olarak hem Süryani kadını olarak çok çekiyoruz. Ekonomik yönden çok zorlanıyoruz. Bir şey satamıyoruz. Sütümüzü, peynirimizi dahi almıyorlar. Bağ budamaya ya da hasada gidiyoruz. Pekmez, pestil üretiyoruz. Ancak Süryani olduğumuzu söylemeden bunları satmak zorunda kalıyoruz. Siz Süryanisiniz, haramsınız diyorlar. Korku desen daha beter. Çocuklarımızı okula gönderdiğimizde o kadar korkuyoruz ki acaba dönerler mi diye. Rahat bırakmıyorlar. Kızlarımıza dininize dönün diyorlar. Süryani kadınların yaşadığı bu ayrımcılık temelinde ırkçı faşist söylemlerle toplumu kutuplaştırmaya çalışan teklik rejiminden başka bir şey yok. Biz kadınlar farklılıklarımızla bir arada ortak yaşamı hep beraber inşa edeceğiz. Süryani kadınlara buradan sizler aracılığınızla bir kez daha sevgilerimizi ve dayanışma duygularımızı iletiyoruz. Ayrımcı ve kutuplaştırıcı politikalara karşı hep beraber mücadele edeceğimizi de bir kez daha yeniliyoruz. Değerli arkadaşlar, kadın yoksulluğuna hayır, kadınlar için adalet kampanyamız kapsamında gerçekleştirdiğimiz buluşmalarda kadınların yoksulluğu karşısında sesini, isyanını buradan bir kez daha sizin aracılığınızla paylaşmış olduk. Kadın gücü ve dayanışmasıyla bu çalışmamıza ara vermeden devam edeceğiz. Halklarım, haklarımız ve kazanımlarımızdan asla ama asla vazgeçmeyeceğiz. Her zaman olduğu gibi bugün buradan bir kez daha sesleniyoruz. Yoksulluğun kadınlaşmasına asla ama asla izin vermeyeceğiz. Kadınlar için kadın yoksulluğuna hayır, kadınlar için adalet demeye, adaletin kadınlara da ulaşması için H D P Kadın Meclisi olarak mücadele etmeye devam edeceğiz. Bir araya geldiğimiz, görüştüğümüz, sesi olmaya çalıştığımız bütün kadınlara buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Umudumuzu yitirmeyelim. Umudumuz biziz. Ortak mücadelemiz bizi mutlaka ama mutlaka başarıya ve kurtuluşa ulaştıracak. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.